Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından yürütülen Parti Okulu projesi kapsamında Düzce'de üyelerin temel siyasi eğitimine başlandı. C H P Merkez İlçe Başkanı İlknur Başak Tütüncü, tam bağımsız Türkiye idealini gerçekleştirme yolunda Parti Okulu projesinin büyük önem taşıdığını belirtti. Türkiye'nin en genç ili olan Düzce'de eğitimdeki başarı seviyesini yükseltmek amacıyla on yıllık bir proje hazırlandı. Düzce İl Genel Meclisi Mart ayı ilk toplantısı pazartesi günü yapılacak. Toplantıda beş gündem maddesi görüşülecek. Düzce'nin gelecek yıllardaki gelişme ve büyümesinin turizm odaklı ve ağırlıklı olarak da sağlık turizminde gerçekleşeceği bildirildi. Düzce Valisi Adnan Yılmaz, sigara içmek sadece kişinin kendisine ve pasif içici olan çevresine değil, aynı zamanda ülke bütçesine de zarar vermektedir dedi. iki bin on iki yılında Türkiye'de dokuz yüz elli bin aşkın kaza meydana gelirken günlük ortalama kaza sayısı ise iki bin beş yüz'ü aştı. Bu rakamlar dikkate alındığında ülkemizde her otuz üç saniyede bir kaza olduğu ortaya çıktı. Bakan Çelik, Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde Sosyal Güvenlik Kurumu Merkezi'nin açılış törenine katıldı. Açılış öncesi konuşan Bakan Çelik, sabit gelirlilerin, emeklilerin ve asgari ücretlilerin enflasyona ezdirilmediğini ve bundan sonra da ezdirilmeyeceğini söyledi. Ankara, Çankırı, Samsun ve Sinop'ta pilot uygulamaya konulan ve başarılı sonuçlar alınan E-Sevk projesi bugün itibarıyla bütün Türkiye'de hayata geçti. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, şirketlerin sicil bilgilerinin reel sektöre açılmasına ilişkin bütün bilgiler kişinin kendi izniyle üçüncü taraflarla paylaşılabiliyor. Bu sistem dünyada ilk ve tek dedi. Güçlü rakiplerini yenen, zayıf rakipleri karşısında puan kaybeden Beyköy Belediyespor, kümede kalması mucizelere bağlı olan İstanbulspor Kulübü ile karşılaşacak. Akçakoca Spor, Sakarya deplasmanında Kocaeli Spor'a gidiyor. Düzce Belediyespor grubun namağlup lideri Altınordu Konak Belediyespor'la İzmir deplasmanı sınavında.